Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu rengarenk ipleri kullanarak çok hoş, her alanda kullanabileceğiniz süsleme çiçeği yapacağız. Hırkalarınızı, kazaklarınızı, çantalarınızı, saç aksesuarlarınızı süsleyebilirsiniz bu modelimizle. Modelin uygulaması bana ait arkadaşlar. Koton iplikler kullanacağım. Bir de ince uçlu bir tığ, 3 numara 1,70 milim tığ kullanacağım. Öncelikle ipliğimi parmağıma iki kat dolandırıyorum. Sihirli halkamı oluşturuyorum. Sihirli halkamın iç kısmına bir adet sık iğnemi yapıyorum. 2 zincir, tığıma ilmeğimi alıyorum. Yarım trabzanımı yapıyorum. Tekrar bir zincir. Zincirimiz dahil bu şekilde 6 adet çakma trabzanımızı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. En son bir zincir yapıyorum. Halkamı sıkılaştırıyorum. Başlangıç bölümüne kaydırma yaparak birleştiriyorum. Çiçeğimizin bu şekilde ortasını tamamlamış olduk. Beyaz ipliğimi alıyorum. Başlangıç zincirimi oluşturuyorum. Yapmış olduğumuz trabzan aralarından herhangi birini ipliğimi sabitliyorum. 3 zincir yapıyorum. Tığıma ilmeğimi alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 ilmek alarak fıstık dolgumu yaptım. Kapatıyorum. Sıkılaştırdım. 1, 2, 3. 3 zincir yapıyorum. Hemen yanındaki boşluğa kaydırma yaparak sabitliyorum. Tekrar 3 zincir. Tığıma ilmeğimi alıyorum. İpliğimi sabitlemiş olduğum boşluğa tekrar 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 dolgulu ilmeğimi, 5 dolgulu fıstığımı yapıyorum. Kapattım, sıkılaştırdım. 1, 2, 3. 3 zincir yapıyorum. Hemen yanındaki boşluğa kaydırma yaparak zincirimi sabitliyorum. Tekrar 3 zincir. Tığıma ilmeğimi alıyorum. Bakın zincirimi sabitlemiş olduğum boşluğa 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 dolgulu fıstığımı yaptım. Yine kapatıyorum. Sıkılaştırdım. 3 zincir. Hemen yanındaki boşluğa geçiyorum. Kaydırma yaparak sabitliyorum. Bu şekilde çiçeklerimizin yapraklarını bu bölümlere uygulayalım. Toplamda 6 adet çiçek yaprağımız olacak. Çiçeğimin yapraklarını tamamladım. En son kaydırma yaparak tamamladım. Ben mavi renk yapacağım. Sizler dilediğiniz renkte yapabilirsiniz. Mavi renk ipliğimi alıyorum. İpliğimi sabitliyorum. 1, 2, 3. Çok sıkı olmayacak bir şekilde bakın puflarımın içinden ilmek alarak çakma trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3 ve 4. 3 zincir. Alt bölüme kaydırma yaparak sabitliyorum.
Tekrar 3 zincir yapıyorum. Tığıma ilmeğimi alıyorum. Fıstık dolgumun iç kısmından tığımı geçirerek ilmek aldım. Çakma trabzanımı yapıyorum. Tekrar 2 3 ve 4. 3 zincir kaydırma yaparak sabitliyorum. 1 2 3. Bu şekilde çiçeklerimizin yapraklarını renkli ipliğimizle yaparak tamamlayalım. En son çiçeğimin yaprağını da tamamladım. Kaydırma yaparak tamamlıyorum. Çiçeğimizin ortasını yapalım. Bunun için sihirli halka yapıyorum. Sihirli halkamın iç kısmına sık iğne yapıyorum. 1 2 3 4 5 6 dolgulu fıstığımı yaptım. Sihirli halkamı kapatıyorum. Fıstığımı da kapatıyorum. Sıkılaştırdım. Çiçeğimin ortasını da bu şekilde tamamlamış oldum. Karşılıklı arka bölüme geçireceğim ipliklerimi. Düğüm atarak sağlamlaştırıyorum. Evet arkadaşlar, renk renk süsleme çiçeklerim hazır. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.